Korkmayın oğlum, bu kadar korkacak bir şey yok oyunda ya.
Çok hızlı. Oğlum çok kötüyüz bu arada ya.
Bu çocuk. Ananı sikeyim. Kaç! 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 Ah! Ah siktir.
An.
Yarrağı yedik.
Ne oluyor lan?
Ne yapacağız?
Kaç.
Koş.
Kaç.
Lan.
Ko koş.
Aa siktir, sağa bak. Sağa bak.
Bakma! Bakma!
Bakma, bakma.
Ananı sikeyim. Aa! Ne oluyor lan? Bir dakika. Staminam yok. Koş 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 koş.
Koş.
Ananı sikeyim. Koş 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 zıpla. Ay.
Yardım edin.
Yardır, engelleri aşıyoruz. Amına koyayım. Ya önümde.
Geliyor. Geliyor.
Koş.
Koşun.
Durmayın, koşun.
Arkada.
Arkada. Koş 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 koş.
Ya en arkada kaldım, öleceğim amına kodumun oyununda.
Ulan en arkada ben varım, en arkada ben varım.
<laughs> Koş koş koş. Aldın onu, aldın onu.
Arkamda sekiz tane. Sekiz tane. Kapıyı mı kaçırdım? Solda kapısı vardı sanki.
Sakın burada.
Hayır. Orospu çocuğu. <laughs> Koş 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 koş.
Vız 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 hadi. Ben bir arıyım. Ben bir arıyım. Staminam bitti.
İstasyona doğru gidiyoruz. Korkmanıza gerek yok kardeşim. Buna koydum değil.
Aynen.
Aa! O ne lan? Amına koyayım. Aa! Orospu çocuğu. Koş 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 koş. Bu ne amına koyayım? Aa!
Yardım edin, arkamda mı?
Korkusuz olun.
Sanmıyorum. Sakin. Feneri tut. Sakin.
Sakin sakin. Fener tutun.
Sakin. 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 Fener tut. Sakin.
Amına koduklarım.
Gel.
Aç aç kapıyı aç. Sikeceğim bak arkadaşlar, bu amına kodumun kapısını bloklamayın artık. Yeter ya. Koş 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 koş.
Ben
<laughs> Sakin oynayın.
geliyor. Geliyor. Geliyor.
Sakin.
Sağdan sakin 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 sakin.
Profesyonel.
Aa! Kaldım. Kaldım. Kaldım.
Amına koyayım.
Kaldım.
Koş sağdan.
Sağdan.
Sağdan sol. Düz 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 düz.
Sessiz olursak gelmiyor.
Sus.
Geliyor.
Ya sus.
Bir şey söyleyeceğim.
Susun. Abinin üstüne niye açmıyorsunuz kapıyı? Öleceğim amına koyayım.
Kaç. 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 Ağzımda çikolata var.
Abi özür dilerim abi. Abi yanlışlıkla oldu.
Allah
<laughs>
geliyor.
Koş.
Koşuyorum.
Kesiyorum.
Ha! Orospu çocuğu. Ha! Ha! Ay! Sikerim böyle oyunu ya. Geliyorum dur.
Onu
Burası çarpıyor mu lan? Ananı sikeyim, harbi çarpıyormuş.
al.
Tıklama.
Haydi bismillah.
Lan!
Sikeyim.
Aç!
Aç!
Her şey amına koyayım, aç!
Aç aç! Aç geç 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 geç. Gir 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 gir.
Bir de gel.
Gir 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 sikerler gir ya, bundan mı korkacağız ya? Gir amına koyayım.
Açtım kapıyı.
Ya, devam et!
Aa!
Kapıyı açın!
Gir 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 gir. Kapa kapa kapa. Aç aç aç.
O burası boş.
Aa! Ya amına git git fule git.
Çık.
Fule git. Fule git.
Tamam.
Ölmeyin.
Kapa kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Amına kodumunu seni.
Oh.
Bakalım.
Ha! Ha!
Geliyoruz.
Ya oğlum köpek gibi duruyor eğildiğinde ya.
Beni bak.
Herkes gördüğü açıdan söylesin. Ben karşıya bakıyorum.
Abi karşı değil mi mü bak?
Oğlum karşı dedim yani.
<laughs>
Be, beni görmüyor musun oğlum baktığım yeri?
Oğlum.
<laughs> Bu nereden çıktı amına koyayım? Kim öldü?
Dönüştü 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 dönüştü.
E, bir şey diyeceğim. Bir, e,
Mert öldü.
Bu yalan, bu sahte, bu sahte!
Mert öldü. Oğlum.
Bu sahte! Koş! Pezevenk bir de elinde Fener'e geliyor. Bu da sahte! Ha! Amına koyayım.
Hayır ya, bu sesle alakası yok mu ya? Bu yankı ananı geldi.
Ananı sikeyim, kaç! Kaç!
Arkamdaki ne olur bizden olsun. Önümdeki ne olur bizden olsun.
O sahte o!
Aa!
<laughs> Yarraydı.
Benim arkamda, benim arkamda, beni alacak.
Benim arkamda, benim arkamda.
Abi.
Ya siktir lan.
Benim benim.
Boşa bakıyor şu an.
Ensene üflüyor üflüyor.
Aa! Orospu çocuğu nasıl bağırıyor?
Aa gitme.
Aa! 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 Lan lan!
Ters ters ters.
Nerede?
Çekilin lan!
Arkada! Arkada!
Aa! Kır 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 geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Bak geliyor, beni yiyecek, hakkınızı helal edin.
Ben kapıyı açarım. Ben kapıyı açarım. Açıl!
Yürüyün, sıkıştınız, yürüyün artık.
Çekil! Aa! Aa!
Vur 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 vur.
Abla çekilsene.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Açtım kapıyı. Koş, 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 koş.
Abla çekil.
Bak.
Dikkat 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 dikkat.
Dikkat, dikkat, dikkat. Odaklan, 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 odaklan.
Sağ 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 sağ.
Hayır! Hayır ya! Mememi yırtacağım şimdi ya. Amına koyayım, söylesenize. Garajdan çık. Sol. Heh. Aa! Lan git diyemedim. Amına kodumunun.
Yapıyorum kızlar.
<laughs> Çabuk ol artık.
Sakin olun.
Bak eril olacağım ha.
Geliyor!
Nasıl dolduruyorsun?
Geliyor!
Bastın şuna bak.
Amına koyayım.
Yanıyor ya. Ona gidelim.
Lan oğlum ben onu hep güneş sanıyordum, o yüzden hareket etmiyordum. Ananı sikeyim.
Ben...
Ananı sikeyim.
Aa!
Ananı sikeyim.
Siktir lan, beni nasıl buluyorsun? Pezevenk. Ya bir siktir git de bir yolumu bulayım ya. Öyle yapsak. Yarrak gibi bölüm ya. Kaç! Kaç!
Allah!
Kaç!
Oh! Ne demek kaç?
Kaç!
Ne demek kaç?
Kaç! Kaç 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 kaç! Kaç del, deliği bul. Ölme! Ölme! Koş!
Abi!
Koş! Koş! Ölmeyeceğiz.
Kapı nerede?
Ölmeyeceğiz. Gel! Gel! Kordi! Öldü yine. <laughs> Öldü ya. Dursa sağdan ileriden. Kaç! Kaç! Kaç!
Abi!
Kaç!
Ama ben!
Kaç! Hadi gel oğlum. Hadi gel oğlum. Burada ya.
Bak aynı yer değil değil.
Aa! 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 Ya bu nereden çıktı amına koyayım?
Abi duyuyor musun beni?
Duyuyor kanka.
Bizden bir eksik olmaz.
Aa! Koş! Koş!
Neden? Oda! Oda gösterin bana.
Ayağa kalkıp koş!
Kapıyı açma!
Ayağa!
Ay kapama! Kapama!
Aa!
Abi! Açıp bakayım mı abi ben?
Aa!
Hadi abi. Başardın abi.
Hadi gel gel.
Abi şifreyi söyle, kapıyı açacağım. Şifreyi söyle, kapıyı açacağım.
Çok yakınım da!
Bayağı hızlı koşuyor abi. Bayağı hızlı.
Abi kapıyı aç da bana.
Aç.
Ben nerede oldum? Resmi.
Geliyor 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 geliyor.
Odaya gir, odaya gir, odaya gir, odaya gir.
Ya hadi ya. Öldüm.
Saklandım.
Ah! Ya. Geliyorum dur. Neredesin?
Masanın altındayım, geliyorum.
Ha! Gel. Gel gel.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Gel. Ben de öleceğim, öleceğim. Ölmek istemiyorum.
Hayır, hayır.
Arkamda mı?
Evet.
Aa!
Koş.
Ama Fuji. Aa! <laughs> Ya sikerim. Hayır, o görüş alanında bence böcekler hiçbir zaman alt taraflarını göremezler.
Hı hı.
Da, da, Erimiş bostana.
Beni das. <laughs> Hayvan sadece iğneyi açtı çıkardı amına koyayım. Ah!
Gider derviş baba.
Salak köpek.
Annem!
Piç.
O koridorda
Soldan.
Haydi bismillah. Tamam, kim koşacak peki?
Ben koşarım.
Kim kaçıyor?
Ben koşarım.
Ben ne içtim amına koyayım ya?
Ben ben istiyorsanız.
Abi.
Ha orospu çocuğu oyun ya.
Geldi geldi.
Amına kodumun çocuğu.
Excuse-moi, excuse-moi, excuse-moi. Excuse-moi. Sağdaki odadan git.
Arkasında kaldım. Yine arkasında kaldım.
Sağdaki odaya git.
Yardım edin.
Allah'ım lütfen <laughs> Allah'ım. Allah'ım ben burada. Yaşıyor mu Fulya? Lan! Aa! Ananı sikeyim.
Abi.
Aa!
Ananı sikeyim.
Aa! Koş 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 koş.
Durdum lan.
<laughs>
Tamam. Buradan koşuyorum.
Ya yine arkada kaldım ya. Ay sikeceğim ya. Ay bu şey lan, alarmı çalınca oraya gidiyor, sese gidiyor bu. otuz sekiz.
Abi sus yani abi.
Aa!
Anlatıyor ya orada ballandıra orada. Alarma böyle. Koş. Arkanızda koş.
Aa! Ya gar garanti yapma ya yavşak.
Yalan söyleme şerefsiz.
Orospu çocuğu.
Arkanızda!
Orospu çocuğu.
Arkanızda!
Arkamızda bir içeri gir. Geri dönüyorum.
Aa!
Nasıl?
Gel.
Amına koduklarım. Amına koduklarım. Orospu çocuğu. Ya sikerim yapacağınız işi ya.
Gel.
Bak.
Aa! Orospu çocuğu.
E ben de yakalandım.
Ya.
Ne? Aha. Önümüzde!
Amına koyayım.
Ya hayır, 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 hayır! Hayır!
En aşağı in, en aşağı in, aşağı in, aynen.
Yardım edin!
Güzel koşuyorsun. Kordi sola dön. Bir daha sola dön.
Abi bulamıyorum yolu.
Devam et öyle, devam et.
Bulamıyorum yolu.
Sola dön.
Abi dönüp duruyorum işte aynı yerde.
Sola dön. Aynen öyle dön amına koyayım.
Abla canavar dışarıda, nasıl açayım? Kapıyı kapat lan abla!
Beni göremez.
Kapıyı kapat. Yürü git, sen açık bıraktın, sen kapat.
Hayır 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 hayır.
Sen açık bıraktın, sen kapat.
Kapatamam. Kapatamam.
Lan kadın! Alt katta, alt katta. Hızlıca koşarak açıyorum bütün kapıları.
Sikerim böyle bug'ı ya. Amına koyacağım ama ya. Yarrağı yedik beyler. Cehenneme girdik.
Al siktir. Canavar.
Delirmeden şunu açayım.
Alo.
Alo. Niye bu kadar karanlık?
Karanlık mı çöktü yüklemek? Aa! Ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Anne.
Ne oluyor bu? Bak kırmızı gözlere bakmayın, bakmayın.
Anne.
Ne oluyor oğlum? Götümü ellemeyin.
Fulya abla yardım et.
<laughs> Aa!
Gitti.
Gitti.
Kayboldu, kayboldu, kayboldu.
Kayboldu. Kayboldu.
Bir bir maki a
Ne yapacağım?
Aa.
Ananın. Lan sus. Ha! Ananı sikeyim.
Ha? Ha?
<laughs> Geçeyim mi bir?
Onları
Geç bakayım.
Ananı sikeyim. Gelin. Gelin gelin atlayın çabuk yeşille atlayın.
Bu geri geliyor hala.
Vurdum mu?
Ah!
Ne oldu? Niye öldü o?
Fulya abla yedi.
Aa bu kaç? Sahte bu. Bu saatte bir de bunlardan mı var amına koyayım? Dur bekle, Kordi gel. Kordi duvara yapış. Kordi duvara yapış.
Abi! Abi beni al!
Kordi.
Abi!
<laughs> Ya, aynı yer gibi lan.
F B I open up, we are investigating.
Aa amına koy. Yeşil go. Aa!
Aa!
Lan bu nereden çıktı şimdi amına koyayım? Ölüyoruz, ölüyoruz. Aa! Orospu çocuğu. Taşaklarım ağrıdı bir an. Bakalım ilk ben gidiyorum. Korkma. Hayır.
Abi sarı!
Hayır sarı.
Abi sarı!
Sarı.
Abi sarı!
Korkma.
yaşıyor musunuz? Yaşıyorlardır inşallah.
Lan!
Aa!
Lan! Lan!
<laughs>
Allah'ım! Allah'ım tek mi kaldım? Tek mi kaldım? Geliyorum. He's coming for me.
Bitirdi bitirdi. Koş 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 koş.
Orospu çocuk kapıyı kapadı. Ananı. Evet. Gel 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 gel.
Buradan sağ, buradan sağ.
Aa!
Sonra, buradan sonra bilmiyorum.
Arkamda, arkamda, arkamda
Buradan
Ses, sesimi takip
geldi arkamda.
sonrasını bilmiyorum.
edin, sesimi takip edin.
Buradan sonrasını bilmiyorum.
Hüseyin Bolt. Hüseyin Bolt.
Ulan arkamda koşuyor zaten.
Buradan değil, buradan değil, buradan değil.
Aa! Ulan kamera yine baka girdi. Sikeceğim yapacağınız oyun. Bey. Amına koydum mavi ışığı nerede hani? Aa! Aa!
Ananı sikeyim.
Allah Allah.
Oo! Eyvah! Anne! Arkada bırak.
Bir, iki, üç. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Aa!
Kim öldü?
<laughs> Ya,
Kim öldü?
kafamı tuttu diyor. Eee orospu çocuğu ne
He.
Ananı sikeyim,
oldu?
Lan
açılıyor geri.
Koş!
açılıyor, açılıyor, açılıyor.
Aa! Ya amına koyayım ya. <laughs> Sikeceğim.
Bu kadar basit ya, koş! Koş! Bedir!
<laughs> Şu an beni görürse bilin ki bu oyun bozuk. Ananı sikeyim. Orospu çocukları. Aa! Ay ne zaman girdi lan bu?
Hayır.
<laughs> Aa! Ya işte amına koyayım mesafeyi kollamazsan.
Geçeceğim mi?
<gasps> Aa! Alo, öldüm.
Nerede?
Lan ananı sikeyim.
Ben oraya gelmem.
Gel.
Gel gel.
Bana
Alo. Ay bu.
burada.
Ananı sikeyim kaç. Ne bu?
Oğlum! Ah! Ah!
Geliyor.
Ah! Ah! Ay gir amına koyayım, gir. Gir.
Bir tane de ben bulacağım. Tukan abi istersen içecek tamam.
Ah! No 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 no. Bakayım lazım olan. Orospu çocuğu. Başlangıca da gelmezsin ama amına kodumun oğlu. <laughs>
Bir şey yaparız. Ama oyun diyordu ki bak aç. Aa! Amına koyayım.
Oğlum ne bağırıyorsun lan?
Ananı sikeyim, burada yavaşlıyormuşum.
Bu ne amına koyayım? Bu ne? Çıkmıyor. Çıkmıyor benimki. No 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 no.
Vay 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 vay.
Buradan mı? Buradan değil.
Burayı bilmiyorum.
Buradan değil. Aa!
Exit yapıyor.
Yoruldum. Siz kaçın.
Ananı sikeyim.
Geliyor, geliyor.
O ne? Tarantula gibi amına koyayım. Kordi bak bakayım dışarı.
Kameraya bakan adam. Geliyor geliyor geliyor. Aaaa!
Karşı odaya gel.
Dur kızım.
Karşı odaya gel.
Tamam tamam dur ya. Sakin.
Karşı odaya gelin.
Tamam tamam geleceğim.
Yalnız.
Sakin ol.
Tamam sakin dur.
Ne oluyor?
Başka odada.
Gelin, gelin. Gelin.
Ana tipe bak.
Bak.
Gir artık içeri abi. Abi içeri gir.
<laughs>
Oğlum çok korktum.
Geliyor bak.
Yürü bir.
Orospu çocuğu. Aa! Ya şerefsiz.
Ananı sikeyim.
Durmayın durmayın.
Arkada ben kaldım amına koyayım.
Durmayın.
Geliyor. Sola bakın, sola bakın. Değil, burada değil, burada değil. Burada değil.
Aa! Oh. Yaratık geldi. Aa! Aa!
Badem parçasını al bana.
Aa! Ah! Bu bizden mi? Amına korum. Tamam gel döne, dönelim mi? Aa! Sallanıyor oğlum. Az siktir.
Koş.
Koşmayın öyle.
Lan nereye koştuk? Niye koştuk?
Geliyor size.
Öldüm, öldüm. Niye koştum?
Nasıl?
Dur sağda evet. Aa! Ya amına kodumun oldu. Sen nereden geldin? Go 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 go.
Lan beni bıraktınız lan.
Stamina ananı sikeyim.
Allah.
Şunu bir içeyim de sakin sakin gideyim ya. <laughs> Siktir orospu çocuğu. Amına koyayım. <laughs> Boynum tutuluyor yine.
Aa! Aa! Kaç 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 kaç. Öldü.
Geliyor geliyor geliyor.
Durma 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 bebeğim dur. Aa! Tut şunun ucunu.
Geliyor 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 geliyor.
Aa! Lan oradan mı geliyordu? Öldüm.
Geliyor.
Öldüm Korde. Allah'a emanet ol. Seviyorum seni.
Tut şunun ucunu döşe.
<laughs> Bir şey geliyor. Aa! Senden korktum amına koyayım.
Fulya abla. Fulya abla mı o acaba değil mi?
Aa!
Fulya abla, Fulya abla.
Fulya abla, Fulya abla. Fulya abla turuncu.
Ya Fulya ya. İntikam mı aldın ya?
Uzaktan atınca yiyor.
Ananı sikeyim.
Tukan!
Koş ne tukanı.
Tukan!
Kapıyı kapatma artık. Aa! Ananı sikeyim.
Bomboleyo, bomboleyo. Kaç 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 kaç.
Ay çekemedim ya.
Badem suyunu verin bize.
Aa geliyor lan geliyor adam geliyor.
Lan!
Ananı sikeyim. Ya. İkinci geliyor, ikinci geliyor. Oy, o kadar tutmama rağmen ölme. Allah Allah. Ha! Ha! Kamerayı aç. Aa, ışık geliyor, ışık geliyor. Koru beni. Ya amına koyayım ya. Amına koyayım ya.
Ben ne bok yiyeceğim tek başıma, ben yapamam bunu.
Ee, niye yanımdayken çok bok yaptık sanki. Bitti oyun.
Bitir, bitirdik lan.
Bitti.
Harbi bitti lan.
Aa düşüyoruz mu şu an? Yeryüzüne iniyoruz. Öldük lan.
Bitti mi?
Aşağı atladık.
Aha.
Ana baba.
Aa ölmedik.
Eziyor.
Öldük amına koyayım. <laughs> Hasretini verme baharın yerine.
Aa!
Bu bana.
Ölüm ol da düş peşime.
Gel ol da çal kapımı.
Al başıma, al başıma.
Her harici.
Eriyor içim.
<laughs> Bir tek.
Fulya abla girsene.